Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere eczanelerde en çok sorulan ve sevilen güneş kremlerinden bahsedeceğim. Yaza girmeden hangi güneş kremini kullanmanız gerektiğine bu videoda karar verebilirsiniz. Bu tip videolarımın devamlılığını sağlamak istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Hepimiz Covid-19 sebebiyle evlerimize kapandık. Güneşten ve onun yararlarından faydalanamadık. Ancak uzun karantina günlerinden sonra cildimizin güneşe daha çok hassasiyet gösterdiğini de unutmamalıyız. Bu sebeple sizlere beğendiğim ürünleri tanıtacağım. Güneş kremlerinizi cilt tipinize göre seçmelisiniz. Bu yüzden öncelikle cilt tipinize karar vermeliyiz. Cilt tipiniz yağlı, kuru, karma ya da hassas olabilmektedir. Solanta'nın serileriyle başlangıcı yapmak istiyorum. Solanta'nın karma ve yağlı ciltler için olan Acne serisinden başlıyorum arkadaşlar. Acne serisi söylediğim gibi yağlı, parlamaya meyilli ciltlerde kullanılıyor. İçerisindeki partiküller tarafından cildimizdeki yağlar emilerek mat bir görüntü sağlıyor. Bu mat görüntü sayesinde cildiniz parlamadan 50 koruma faktörüyle korunmuş hale gelecektir. Ancak unutmayın ki 3-4 saatte bir güneş kremlerinizi uygulamayı tekrarlamalısınız. Diğer Solante serisi ise Solante Pigmenta. Solante Pigmenta adından da anlaşılacağı gibi pigment özelliği gösteren bir güneş kremi. Yani cildimizde eğer lekelenme problemi varsa Solante Pigmenta'yı güvenle kullanabiliriz. Yine 50 koruyucu faktörü içermektedir ve güçlü antioksidan özelliğinden dolayı cildimizde olan lekeleri açma özelliği sağlayarak güneşten korumaktadır. Solanta'nın bir başka çok sevilen serisi ise Telerubor'dur. Telerubor da hassas ciltler için kullanılıyor. Hassasiyet varsa cildinizde, kızarıklık varsa ya da genişlemiş olan kılcal damarları cildinizde görüyorsanız Solanta'nın Telerubor'unu kullanabilirsiniz. Bayanların en hassas olduğu dönemlerinden birisi de hamilelik. Hamilelikte cildimiz güneşe de çok hassasiyet gösterdiği için Pregna serisi sizin için uygun olacaktır. Cildinizde kalıcı lekelenmelerin önüne geçmek için Pregna serisini güvenle kullanabilirsiniz. Bu bölümünde La Roche-Posay'ın Anthelios serisini anlatacağım. La Roche-Posay'ın güneş koruyucu faktörlü kremlerinin serisinin genel adı Anthelios'tur. Anthelios serisinin de farklı seçenekleri farklı cilt tiplerine göre kullanılabilmektedir. Bu seçeneklerden ilki Invisible Fluid. Invisible Fluid adından da anlaşıldığı gibi o kadar ince bir dokuya sahiptir ki cildinizde iz bırakmadan güneş koruması sağlar. 50 koruma faktörüyle yağlı ve karma ciltlere uygundur. Aynı zamanda toleranssız bir cildiniz varsa, yani eğer hassassa yine Invisible Fluid'ı kullanabilirsiniz. Serinin son kremi olarak kuru ve çok kuru cildiniz varsa Ultra Krem 50 koruma faktörlü kremini cildinize uygulayabilirsiniz. Eğer cildiniz çok kuruysa aynı zamanda nemlendirici özelliğinden dolayı makyaj altı ürünü olarak da tavsiye edebilirim.
Serinin bir diğer yağlı ve karma ciltler için kullanılan kremi ise Anthelios Anti-Shine 50 koruyucu faktörlü kremi. Bu krem cildinizde parlamaya sebebiyet vermeden cildinizi güneşten koruyacaktır. Aynı zamanda tüplü ambalajı sayesinde de kullanım kolaylığı sağlamaktadır. Videomun bu bölümünde yerli olan firmamız Dermoskin firmasıyla devam ediyor. Dermoskin'in de yine normal, karma, yağlı ciltler için olan serileri mevcuttur. Şimdi sizlere Face Protection 50 koruyucu faktörlü kremini bahsetmek istiyorum. Bu krem aslında her cilt tipi için uygulanabilen 50 koruyucu faktörlü kremidir. İçerisinde bitkisel özütler olduğu için cilt hassasiyetini de azaltmakta yardımcı olmaktadır. Serinin bir diğer kremi ise Akne Mat Jel Krem. 50 koruyucu faktörüyle güneşten sizi koruyacaktır. Adı üzerinde yine matlaştırıcı özellikli karma ve yağlı ciltlerde kullanılabilir. İçerisindeki maddelerden dolayı akne oluşumunu engelleyerek güneşten koruyacaktır. Serinin son ama en özellikli kreminden bahsetmek istiyorum. Ultra Protection 97 faktör güneş kremi. Bu krem 97 faktör özelliğinden dolayı hassas ciltlerde kullanılabilir. İçeriğinde F, E vitamini ve B5 vitaminlerinden dolayı cildimizi besleyerek güneşten korumayı sağlayacak. Bu videomda sizlere en popüler ve en sevilen ürünlerin birkaçını anlattım. Sizler de eğer bu ürünleri beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler, mutlu yazlar diliyorum.